Arkadaşlar herkese merhabalar. <coughs> Öncelikle S P K'nın burada yayınlanmasını zorunlu kıldığı bildiriyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Burada yer alan yorum, bilgi ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti S P K seri ve No elli iki sayılı tebliğ çerçevesinde gerçekleşmektedir. Burada yer alan e, yorum, bilgi ve tavsiyeler risk ve getiri tercihlerinize uymayabilir. Bu bağlamda e, sadece buradaki yorum, bilgi ve tavsiyelere dayanılarak gerçekleştirilecek yatırım hizmet, e, yatırımlarda sorumluluk tamamen sizlere aittir. Şahsım hiçbir şekilde sorumlu tutulamaz arkadaşlar. <coughs> Sizlerin en çok sorduğu hisselerle devam edelim arkadaşlar. E, üçüncü videomuzu çekelim. E, Bridgestone'la başlayalım arkadaşlar. Brisa Bridgestone en çok sorulanlardan bir tanesiydi. E, <coughs> Arkadaşlar hissenin yirmi dört lira yirmi beş kuruş kırılma noktası buranın üzerinde kapatmış. E, yirmi sekiz lira altmış kuruş birinci direnci. E, dirence yakın seviyede, yani yirmi yedi altmış sekiz kapatmış. Bu da dirence yakın seviyede kapattığını gösteriyor bize. Muhtemelen direnci yakalayacaktır arkadaşlar. otuz iki lira doksan kuruş arkadaşlar hissenin ikinci direnci. Buradan sonrasında ise otuz yedi lira otuz kuruş arkadaşlar hissenin üçüncü direnci. Ee, üçüncü direnç seviyesinde de muhtemelen klasik final sonrası düşüş sev-, düşüş döngüsüne girecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer arkadaşlar en çok sorduğunuz hisselerden bir tanesi Çimsa. Çimsa ile devam edelim. Arkadaşlar hissenin yirmi iki nokta yirmi kırılma noktası, e, Cuma günü yirmi üç elli iki kapatmış. Yani buranın üzerinde kapatmış. yirmi altı altmış arkadaşlar hissenin birinci direnci. Buradan bulacağı dirençle otuz bir lira on kuruş sonrasında arkadaşlar otuz beş lira elli kuruş seviyesinde muhtemelen bir final yapacaktır. E, Çimsa arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çimsa Çim Sanayi arkadaşlar. E, Dohol ile devam edelim. Biliyorsunuz bir seksen beşlerden e, portföyümü alıp iki altmış beşte portföyden uğurlamıştım arkadaşlar hisseyi. E, sonrasında geçenlerde bizim turşucunun tekrardan gir-, girdiğini öğrendik. O girdi ise perişan oldu. E, klasik bir şekilde. Arkadaşlar hissenin üç altmış altı kırılma noktası buranın altında üç kırk bir kapatmış Cuma günü. E, üç yirmi sekiz arkadaşlar üçüncü desteği hissenin.
Buradan destek bulabilir ise kırılma noktasının üzerine e, çıkmak için uğraşacaktır arkadaşlar. Ancak bulamazsa e, buranın altına ikinci destek seviyesi olan iki altmış beşe çekilmesi muhtemel olur arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Yani Dohol, Doğan, Doğan Holding arkadaşlar dediğim gibi e, hani güzel sağlam bir hisse aslında ama işte manipülatörler e, hisseye girince hissenin, hissenin önünü direkt kesiyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Manipülatörler de bu piyasada illaki e, para kazanacaklar yani bir şekilde. Ama hani o manipülatörlerin e, tuzağına düşmemenizi tavsiye ederim ben sizlere. Yani hani gizli manipülatörler farklı ama e, gözle görünen manipülatörler arkadaşlar bilinen, yani ben mesela en, en az on hissede e, portföyümü aldım dediği on hissede en azından yüz kere suç üstü yaptım. E, benim S P K'ya yaptığım şikayetlerden sekiz tane dokuz tane ceza yedi bu şahıs. E, he, yediği para cezaları o şahsa koymaz. Neden koymaz? Çünkü o zaten onu külfetiyle kaldırıyor ortadan. Olan sizlere oluyor. Yani ben sizler için üzülüyorum. Hani sizler için e, üzüldüğümden dolayı dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. E, Gerel'le devam edelim arkadaşlar. Gersan'la, Gersan'la devam edelim arkadaşlar. Hissenin arkadaşlar otuz dört lira otuz dört kuruş, şey pardon özür diliyorum. yedi lira otuz dört kuruş kırılma noktası. Cuma günü yedi otuz beş kapatmış. Yani tam kırılma noktasının sınırında, tam e, seviye, e, aynı seviyede diyebileceğimiz durumda. E, dikkat etmenizde yarar var. Buranın altında destek bölgesi biliyorsunuz, düşüş bölgesi. Hani düşüşler gelebilir arkadaşlar. sekiz altmış hissenin birinci direnci, e, altı on beşte üçüncü desteği arkadaşlar. E, sekiz altmış sonrasında dokuz seksen ve on bir lira on kuruş arkadaşlar diğer dirençleri hissenin. E, dediğim gibi tam kritik seviyede çok dikkatli olun. E, Gersan için arkadaşlar. E, Gerel Elektrik, Gersan Elektrik Gerel için dikkatli olun. Hektaş, Hektaş'tan çok güzel e, para kazandığımız bir hisse. yüzde elliden fazla para kazanmıştık. <coughs> Hissenin arkadaşlar otuz bir lira on beş kuruş birinci direnci. E, otuz beş lira otuz kuruş da ikinci direnci. E, hisse otuz dört seksen altı kapatmış Cuma günü. Yani ikinci direnç seviyesinde kapatmış. E, muhtemelen ikinci direnci yakalayacaktır arkadaşlar. kırk bir lira elli kuruş üçüncü direncisinin muhtemelen bu seviyede bir final yapıp final sonrası düşüş yaşayabilir arkadaşlar. E, Hekts, Hektaş Ticaret A Ş arkadaşlar. Yaptığı e, tarım politikaları üzerine e, geliştirdiği sistemler, yaptığı işler güzel bir şirket. Vakko ile devam edelim arkadaşlar. E, Vakko takibimde değil, teknik olarak o yüzden size e, söyleyeceğim arkadaşlar. altı kırk kırılma noktası buranın üzerinde altı yetmiş bir kapatmış Cuma günü. altı doksan arkadaşlar hissenin birinci direnci. Buradan direnci yakalayabilir ise yedi elli sonrasında sekiz lira seviyesinde final yapıp muhtemel e, final sonrası klasik düşüş döngüsü yaşayabilir arkadaşlar. Vakko bilginiz olsun. Tukaş'la devam edelim. <clears throat> En çok sorduklarınızdan bir tanesi. Arkadaşlar Tukaş'ta patron e, ciddi oyunlar oynadı. Biliyorsunuz cezalar da almıştı. O yüzden ben şu anda girmeyeceğim hisseler arasında, tabii ki ileriki dönemlerde ne olur ne biter orasını bilemem ama şu anda benim girmeyeceğim hisselerden bir tanesi arkadaşlar Tukaş. Hissenin dokuz altmış arkadaşlar kırılma noktası buranın altında e, dokuz kırk kapatmış. sekiz seksende arkadaşlar üçüncü desteği hissenin. E, bu üçüncü destekten <coughs> bulacağı destekle dokuz altmışın üstüne atlamak için uğraşacaktır arkadaşlar. Buranın üzerine atlayabilirse yükseliş e, ihtimali yüksel başlar arkadaşlar. Bilginiz olsun hisse için. E, ama dediğim gibi hani patron oynuyor orada. Yani İhlas grubuna nasıl girmiyorsam Tukaş grubuna da Tukaş'a da e, kolay kolay girmem şu anki tabloda. E, Sumaş Suni Tahta ile başlayalım arkadaşlar. Sumaş'la. Arkadaşlar hissenin yetmiş iki lira on kuruş kırılma noktası. Buranın altında altmış iki lira kapatmış Cuma günü. <clears throat> elli, elli iki lira doksan kuruş arkadaşlar hissenin üçüncü desteği. Ee, buradan bulacağı destek ile beraber yetmiş iki lira on, e, kırılma noktasının üzerine atlamak için uğraşacaktır arkadaşlar. Eğer ki atlama yapabilirse yükseliş ihtimali doğar. Ancak şu anda e, pek atlayacak gibi durmuyor. E, dikkatli olmanızda yarar var arkadaşlar Sumaş içinde. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yayla ile devam edelim. Yayla biliyorsunuz arkadaşlar hani portföyü almıştık ama istediğimizi yapamadı diye e, portföyden çıkartmıştık. E, hisse Cuma günü dört elli altı kapatmış arkadaşlar. Hissenin dört altmış birinci direnci, yani direnç seviyesinde diyebiliriz, diyebiliriz arkadaşlar. E, buradan bulacağı dirençle beş otuz sonrasında e, beş yetmiş beş yetmiş beş seviyelerinde muhtemelen yayla final yapacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, Ford, Ford de Türkiye'deki uzun vade yatırım yapılacak otomotiv şirketlerinden bir tanesi arkadaşlar. Hele ki şu süreçte e, Sıfır döviz kurunun düşmesi, e, sıfır araçlara olan talebin artışı. Yani şu anda baktığınız zaman hani bir galerici olarak söyleyeyim, ikinci el araba almak yerine ben şahsen sıfır araç almayı tercih ediyorum. <coughs> Ki elim, elimde şu anda otuz beş tane sıfır araç var. E, bunlardan yedi tanesi Ford'dan aldığım araç. Yani bu konuda e, geleceğe yönelik güzel bir şirket arkadaşlar. Uzun vadede güzel para kazanırsınız Ford'da. Hissenin arkadaşlar yüz yetmiş üç lira kırk kuruş birinci direnci, iki yüz üç lira ikinci direnci arkadaşlar. yüz doksan iki lira kapatmış Cuma günü. Ee, güzel de ilerlemesine devam ediyor. iki yüz yirmi yedi lira yirmi kuruş arkadaşlar üçüncü direnci. Ee, muhtemelen bu seviyede biraz bir dinlenmeye girebilir ama sonrasında gene e, hızlı bir şekilde yükselişine devam edecektir Ford Otomotiv arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Dediğim gibi uzun vade, hele ki şu dönemde döviz kurunun düştüğü dönem süreçte sıfır araçlara rağbetin arttığı, ikinci el araçlardan uzaklaşıldığı süreçte arkadaşlar Ford gibi bir e, kaliteli üretim yapan bir şirketin e, geleceği güzeldir. Öyle diyeyim ben size. Değerlendirmenizde fırs-, e, yarar olur. Borusan'la devam edelim arkadaşlar. E, bir, Brsan, Borusan, e, devam edelim onunla. Arkadaşlar hissenin otuz iki lira elli kuruş kırılma noktası, e, otuz üç lira kapatmış Cuma günü. E, muhtemel yani tam kritik seviyede şu anda. Bu, e, otuz iki lira e, kırk yedi kuruş yani kırılma noktasının altına sarkmazsa arkadaşlar herhangi bir sorun olmaz. E, otuz sekiz lira kırk beş kuruş birinci direnci. Buradan dirençlenme çabası içerisine girecektir muhtemelen arkadaşlar. E, direnci yakalayabilir ise kırk beş lira sonrasında elli bir lira seviyesi, direnç seviyesinde e, muhtemelen final yapacaktır Borusan arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, takibimde olmadığı için tek temel olarak bir şey diyemiyorum. <clears throat> İş finansal kiralama, iş, iş finle devam edelim. Çok lanet bir hisse. <laughs> Ben de, ben de zamanında aldım. Yani bir yerden sonra canım atak etti, sattım direkt. E, çünkü çok ciddi hacimlerde artış sağlamayan bir hisse. Yani e, şöyle söyleyeyim, ben en son sattığım gün e, yanlış hatırlamıyorsam altmış beş milyon lot alış önündeydi. Fakat hisse olduğu yerde duruyordu. Yani o, o bir e, lot, o alış lotuyla çok rahat hisseler uçuşa geçiyor. Birçok hisse çok rahat bir şekilde uçuşlara geçiyor. O tuhaf bir şekilde iş, iş fin, e, iş finansal kiralamak tuhaf bir şekilde yerinde sayıyor. Hissenin arkadaşlar e, üç seksen kırılma noktası buranın üzerinde kapatmış. üç doksan dört kapatmış Cuma günü. <coughs> dört sıfır beş arkadaşlar birinci, birinci direnci hissenin. Buradan bulacağı dirençle arkadaşlar dört otuz sonrasında dört elli beş seviyelerinde muhtemelen final yapacaktır hisse arkadaşlar. Üçüncü direnç dört elli beş İşfin'in arkadaşlar. İş finansal kiralama, bilginiz olsun. Yine en çok sorduklarınızdan arkadaşlar Politeknik Metal, Poltek, onunla devam edelim. Bundan da güzel paralar kazanmıştık. Ee, Nisan ayında yüzde yüzden fazla para kazanmıştık. Arkadaşlar hissenin dört yüz kırk sekiz lira yetmiş kuruş kırılma noktası. Buranın altında kapatmış üç yüz elli altı lira seksen kuruş seviyesinde. Ee, hissenin arkadaşlar üç yüz on bir lira altmış kuruş üçüncü desteği. Ee, buradan destekle beraber kırılma noktasının üstüne atlamaya uğraşacaktır. Ancak e, istediği desteği bulamaz ise, yani istediği hacimlenmeyi yakalayamaz ise e, buranın altına iki yüz otuz yedi lira yetmiş kuruş e, ikinci destek seviyesine de gerileyebilir arkadaşlar. Politek, Polisan Teknik Metal, bilginiz olsun arkadaşlar. E, Despec'te devam edelim arkadaşlar. Hissenin arkadaşlar on üç kırk kırılma noktası buranın üzerinde kapatmış, on üç altmış kapatmış Cuma günü. Ee, yani hemen hemen aynı seviyede, kırılma noktası seviyesine yakın bir durumda. E, dikkatle takip etmenizde yarar var arkadaşlar. <clears throat> dört altmış hissenin on dört altmış hissenin birinci direnci arkadaşlar. Buradan bulacağı dirençle beraber on altı kırk sonrasında on yedi altmış beş seviyesinde muhtemelen final yapacaktır despec. Ama dediğim gibi arkadaşlar hani kritik seviyede dikkatli olmanızda yarar var. Ee, bir satış durumunda şeyin altına, kırılma noktasının altına sarkar ise destek bölgesi satış bölgesidir. Ee, sert düşüşlerin yaşandığı bölgedir. Sert bir düşüş yaşama ihtimali de yüksek arkadaşlar. Yani bu yüzden e, despec'e dikkat etmenizde yarar var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildiri butonunu açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. <coughs> Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.